Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sosyal medyada fenomen olan, deneme rekorları kıran nohut tava yemeğini yapıyoruz. Etsiz bir yemek ama içinde et varmış gibi çok lezzetli ve bir o kadar da sağlıklı. Böyle bol sebzeli, aşırı lezzetli bir fırın yemeğidir. Gaziantep'te çok yapılan ve tüketilen nohut tava yemeğini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yemeğimizde kullanmak için bu şekilde malzemelerimizi doğradık. Haşlanmış nohut, sarımsak, soğan, kapya biber, yeşil biber ve domates hazırladık. Yemeğimizi pişirmek için yuvarlak büyük boy fırın kabımızın içerisine 3,5 su bardağı kadar haşlanmış nohut ilave edelim. İçerisine 2 diş sarımsağı bu şekilde doğruyorum. Ben bu şekilde bir fırın kabı tercih ettim. Tabii ki siz buna uygun, yani bu ölçülere uygun dilediğiniz fırın tepsilerinde pişirebilirsiniz. Sarımsakları doğradıktan sonra içerisine 2 adet orta büyüklükteki soğanı piyazlık olacak şekilde doğradık ve ekleyelim. 1 adet doğranmış sivri biber, 1 adet doğranmış kapya biber ekliyorum. 3 adet orta büyüklükteki domatesin kabuklarını soyarak doğradım ve ekliyorum. Daha sonra içerisine baharatlarını ilave edelim. 1 çay kaşığı kimyon. Kimyon gerçekten nohut tava yemeğinin olmazsa olmazıdır. Yani nohuta çok yakışan bir baharattır. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığından birazcık eksik karabiber ekliyorum. Üzerine 1 çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyelim. Şöyle 1 tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekleyelim. Yarım çay bardağı su ile domates salçasını açıyorum. Ki içerisinde topak topak kalmasın, güzel bir şekilde ezilsin ve karışsın. Daha sonra bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Bol soğanlı, bol domatesli, biberli, böyle sebzeli bir nohut yemeğidir. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bu yemeğimizde et kullanmıyoruz ama içerisinde et varmış gibi o kadar lezzetli oluyor. Ben üzerine isot eklemeyi unutmuşum. Tabii ki sonradan da olsa bir tatlı kaşığı dolusu isot ekliyorum. Isot Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizin olmazsa olmazıdır. Birçok yemeklerinde kullanılıyor. Evet, yemeğimiz fırına gitmek için hazırdır. Bir tane yağlı kağıdı çeşmenin altında iyice ıslatıp yemeğimizin üzerine kapatalım.
Üzerine yağlı kağıt kapattığınız zaman nohutlarınız kurumadan sebzeleri güzel bir şekilde pişer. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 45 dakika boyunca pişiriyoruz. Bakın yemeğimiz gerçekten nefis oldu. Çok güzel bir şekilde pişti. Öyle çok sulu bir yemek değil arkadaşlar. Domatesleriniz eğer susuz ise, yani çok sulu bir domates kullanmıyorsanız içerisine su miktarını 1 çay bardağı olarak koyabilirsiniz. Gerçekten nefis bir yemek. İsterseniz bu şekilde ekmek banarak tüketin. İsterseniz de benim yaptığım gibi yanına pirinç pilavı ile beraber servis yapabilirsiniz. Hem protein değeri yüksek hem çok sağlıklı bir yemektir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.